Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Work and Travel'da nasıl işler seçmemiz bizim için çok daha mantıklı, çok daha faydalı olur, bundan konuşacağım. Fakat öncesinde küçük iki standart hatırlatmamızı yapalım. Twitch yayınlarımızı sürekli çekiyoruz. Twitch yayınlarımızı açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz ve canlı bir şekilde aslında soru cevap yapabiliriz. Aynı şekilde Mastermind'ımın kontenjanları da şu anda açıldı. Bir süredir kapalıydı ve açıklama kısmından da Mastermind'ıma erişebilirsiniz. En önemlisi biz orada dil okulu, satış ortaklığı ve daha birçok şey için ben bir rehber hazırladım. Kendinize bir rehber arıyorsanız bu rehber sizin için faydalı olacaktır ve ek olarak da birebir danışmanlık veriyorum zaten orada da. Aklınıza takılan şeyler hakkında daha faydalı olabilmek için açıkçası. Şimdi konuya geçelim isterseniz. Work and Travel yapmak istiyoruz. Bu yaz gideceğiz ve ne yapmalıyız? Bu çok aslında önemli. Birçok kişinin aklına takılan bir soru. Çünkü insanlar sürekli gidiyor, yok aynı anda üç işte çalışırım, sekizer saatten çalışsam, günde yirmi dört saat çalışsam hiç uyumam, ne olacak üç ay hiç uyumazsam vesaire. Arkadaşlar bu çok riskli, bu çok aynı şekilde doğru olmayan bir yöntem. Benim arkadaşlarım da bu şekilde çalıştı. Ben mesela üç ay çalıştım. Sadece günde sekiz saat çalışıyordum ve yaklaşık yirmi üç yirmi beş bin dolar civarında bir para kazanmıştım. Ve benim aynı şekilde başka arkadaşlarım on yedi on sekiz saat çalışıyorlardı ve taş çatlasın on dört on beş bin dolar falan kazandılar. Önemli olan nasıl bir iş seçeceğinizi bilmektir. Benim sizlere tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle busser veya restoranlarda tip alabilecek bir pozisyonda çalışmanız. Bunun dışında tabii restoranın da ne kadar popüler olduğu da çok önemli. Ama siz yine bir gün busser olarak veya restoranda tip alabilecek, örneğin kapıların başında bekleyen host ve hostesler var. Bu tarz kişiler de tip, tiplerden pay alabiliyor ama onu sormanız gerekiyor. Fakat en önemli bizlere restoranlarda verilen rollerden ya server ya da busser. Siz bu ikisinden birisi olmalısınız. Bartender veya barback olabilir misiniz ona emin değilim. Çünkü bunlar deneyim istiyor. Server da aslında deneyim istiyor. Ama work and travel yapıyorsanız ki kesinlikle ama kesinlikle restoranda çalışmalısınız. Bu sayede tiplerden pay alacaksınız. Hatta tipleri siz alıp belki de insanlara dağıtacaksınız. Bu durumda zaten en kısa sürede en fazla parayı kazanmış olacaksınız. Unutmayın, saatlik ücretinizi arttırmak amaçtır. Daha fazla saat ücret, daha fazla saat çalışmak saatlik ücretinizi arttıran bir şey değildir. Amacımız her zaman saatlik ücretimizi arttırmaktır. Bunun için ise tip almamız gerekir. Ya da aynı anda birden fazla iş yapmamız da aynı şey oluyor ama bu tabii mümkün olan bir şey değil. Bu şekilde söylemek istiyorum. Benim Work and Travel serüvenimi de aynı şekilde YouTube'da video olarak paylaşacağım. Onu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Şu anda zaten Los Angeles'tayım. Hem de bu şekilde dışarıda gezerken şöyle güneşli bir ortam, tabii çok fazla belli olur mu bilmiyorum ama olabildiğince videoları çekmeye çalışıyorum bu şekilde. Biraz güneş vuruyor yüzüme şu anda. Los Angeles'ta havalar hiç ısınmaya başladı açıkçası. Aklınıza takılan şeyleri yine yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum ama inanın soru, soruları cevaplamak çok hoşuma gidiyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.